Gel Cihat. Cihat gel. Cihat nerede? Cihat nerede? Cihat nerede? Cihat nerede? Cihat nerede? Cihat nerede? Hadi ben görmüyorum. Hadi ben görmüyorum. Cihat nerede? Hep aynı yere saklanıyor deli. Tövbe tövbe tövbe. Ben senin gibi. Gel gel gel. Gel gel. Ulan buraya gel buraya. Yapma lan. Gel buraya. Lan gelsene. Gel gel. Cat. Gel. Gel. Oh. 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 Abin gibi olacaksın. Büyüyünce abin gibi sporcu olacaksın. Anladın mı? Hoppa. Hoppa. Büyüyünce abin gibi sporcu olacaksın. Hadi devam. Devam. Kurtul. Bak. Siz de bunun gibi olun. Aslan burcu, ben de boğa burcu. O aslan burcu, ben boğa burcu. O aslan burcu, ben boğa burcu. Geri zekalı ya. Gel buraya. Abi de.
Abi.
Abi gel. Aman ya. Mr. Bean'den ne sandın? Mr. Bean'den de sandım. Git. Dön, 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 dön. Mr. Bean.
Abi
Teyzemin çikolatası siz mi yediniz?
Ben bir tane yedim.
Buradan yedin. Nereden aldın onu?
Hayır, ben mutfaktan aldım bir tane o da.
Dada. Dada.
Gördün.
Dada. Dada.
Lan. Lan yapma. Öküz. Hayvan kadar olmuş. Lan gel buraya, gel buraya.
Musa.
Ha. Götün gözüküyor.
Annemle oynuyor. Annemin bebeğine dokunuyor. Ben markete gideceğim ya. Oradan para aldım. Ay.
Abi de. Vur kameraya. Vur, vur.
Adana.